Muhammed Demirci'yi birçoğumuz ilk kez Türk Messi olarak izledik televizyonlarda. Daha küçücük bir çocukken herkes onun yeteneğini konuşuyordu. Beşiktaş'ta altyapının başında Önder Karaveli vardı ve Muhammed'i henüz çocuk yaşta maaş karşılığında takıma kazandırdı. iki bin altıdaki Telegol programı Muhammed'in hayatını değiştirdi. Muhammed'in videoları yayınlandı televizyonda. Muhammed'i tüm Türk futbol severler tanıdı. Medyatik bir isim haline geldi. Barcelona Altyapı Koordinatörlüğü onu La Masia'ya çağırdı. on gün boyunca yirmi altı farklı ülkeden çocuklarla Barça kampına katılıp büyük beğeni topladı. Ancak Barcelona transferi iptal oldu.
Muhammed, Barcelona'yı izlerken içinden neler geçiriyorsun?
İlerleyen yıllarda ben de transfer olmak isterim.
Çünkü Muhammed'in İspanya'da tesislerde yaşaması gerekecekti. Yılda bir ay ülkesinde kalmasına izin verilecekti. on yedi yaşında ilk kez Beşiktaş A takımı ile maça çıktı. Şöhret ve özel hayatı, spor arabayla yaptığı kazalar futbolundan çok konuşulmaya başladı. Farklı takımlarda birçok maça çıkıp en son Tuzlaspor'a transfer oldu. yirmi sekiz yaşındaki Muhammed bu sezon on yedi maçta bir gol bir asist yaptı.